Attım.
Bismillahirrahmanirrahim. Babül encas ve tatiruha. Necasetler ve necasetleri ta- temizleme konusu.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Hı. En necasetu
Galizatun ve hafife.
tabi galize var. Yani
Hafife var.
yani necaseti mugallaze ve muhaffefe diyorlar. Yani kalın ve e, hafif. Yani kalın dedikleri yani şey olan e, yani hükmü e, şey olan, şiddetli olan yani. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani şiddetli necaset ve hafif necaset. Mugallaza daha fazla Türkçe'de de kullanırlar. Anladın mı?
Evet.
Felmani'u minel galizeti, galize olan necaset, ne, ne, necasetten e, şeye, ibadete engel olan en yezide ala kaderi dirhemi mesahaten. Yani ölçü olarak bir dirhemden daha fazla olması. Mesela dirhem mesela şey ise avuç, avuç içi kadar ise o da o, o, e, evet ondan fazla olması.
Avuç içi. Evet.
Tabi inkane ma yani eğer sıvıysa ve veznen vezni e, dirhem kadar olması inkane kesifen eğer katıysa yani sıvı değil katıysa. Anladın mı?
Ağırlık. Evet.
Ağırlığı tabi. Ağırlığı bir dirhem. Yani bir dirhem diyorlar bir miskaldır ha. yirmi miskal seksen e, ise işte seksen iki e, şeydir. Gram, gramdır. seksen iki seksen üç arası.
Evet.
Anladın mı? Bir, bir miskal, bir dirhem bir miskaldır. Kaç grama tekabül ediyorsa e, herhalde dört grama mı tekabül ediyor? üç grama mı tekabül ediyor? Ona, onu hesaplarsın.
Evet.
Vel mani'u minel hafifeti demek ki e, galizeden yani necaset, necaseti mugallazeden e, ibadete engel olan yani eğer e, ölçü olarak hesaplarsak bir avuç e, içi kadar eğer, eğer e, sıvıysa eğer şeyse e, şeyse yani katıysa bir dirhem e, miktarı yani bir yani iki kaç grama geliyorsa bir dirhem bir miskaldır.
Ayası için. Katıysa ağırlığı.
Ona yirmi miskal da seksen o o şeyin e, nisabın miktarıdır.
Evet.
O seksen iki nokta on sekiz.
Evet.
Onu ona hesaplayacaksın. Yani yaklaşık dört, dört gram gibi geliyor.
Tamam.
Vel mani'u minel hafifeti hafifeden ibadete engel olan en yebluğa rub'at thawbi. Elbisenin dörtten birisine birisine ulaşması. Yani mesela sen elbisene değdiği zaman o elbisenin dörtten, bir, dörtten birisini kapsadıysa o necaset o zaman ibadete engeldir. Eğer kapsamadıysa engel değil. Bak altta diyor diyor e, o yani bazıları demişler o değdiği mesela kola değdiyse kolun dörtten birisi.
Mesela parçaya değdiyse o, o, o tarafın dörtten birisi. Yok bilmiyorum, bazıları diyor o, o elbisenin tümünün dörtten birisi.
Komple elbisenin dörtte birisi. Ha, anladım.
Evet. Altta yazıyor bakarsın.
Tamam.
O ihtilaflar var. Zaten şeylerde velhasıl malikilerde biraz daha geniştir. Ve kullu ma yahrucu min bedenil insani ve huve mucibun littathiri. Bak. O zaman hangisi mugallaze, hangisi muhaffefe? Nasıl bileceğiz onu anlatıyor. Diyor kullu ma yahrucu min bedenil insan. İnsan bedeninden çıkan her şey. Ve mucibun littathir. Tat, yani temizleme, temizlemeyi gerektiren insanın bedeninden çıkan her şey fenecasetu galize. O necaseti galizedir. Yani insanın büyük abdesti olsun, küçük abdesti olsun, irin olsun, kusma olsun, kan olsun ama tathiri gerektiriyorsa.
Anladım.
Mesela kan kendi şey yarasının içindeyse tathiri gerektirmiyor. O zaten ona bir şey yok. Bir şey olmaz. Abdesti de bozmaz, şey de olmaz. Yani onda namaz da kılınır. Anladın mı? Onun için diyor mucibün tathir. Tathiri gerektiriyorsa yani mesela kansa yerden aktıysa, mesela kusmaysa ağız dolusu kadar olmalı, olması gerekir. Anladın mı?
Evet.
Ve kezalike er-revthu vel ehtâ'u. Revth yani e, hayvan pislikleri. Vel ehtâ'u yani o daha fazla herhalde ineklerinden kullanıyorlar. Eksar herhalde devenin e, pisliğinden kullanıyorlar. Ben bir ara demiştim bak oraya. Tamam.
Evet.
Ve bevl fareti bir de farenin şey idrarı. Es, evet. E
Ve sagiri ve sagirati. Es-sagiri.
hele altı ay. Dur. Burada var. İşte burada var. Ve sagiri ve sagireti. Mi var mı?
Vav sanki vav burada biraz şey olmuş baba, silinmiş herhalde, vav var gibi. Nokta değilse vav var gibi.
Ve bevl fareti ve sagiri ve sagireti. Vav olması gerekiyor aslında.
Evet.
Olacak. Orada silinmiş. Tamam. Yani bunlar da şeye girer. E, mugalaz necasete girer ha. Farenin e, şeyi, idrarı ve bevl sagiri ufak çocuğun e, idrarı ve sagireti ya da kızın ekela evla. Bu ikisi ister yemek yesinler yemesinler. Daha ye, yani yemeye başlamışlarsa ister başlamış olsunlar ister başlamamış olsunlar.
Evet.
Bunların idrarı da hepsi şeydir. E, bunlar mugalaze necis, necasetin içindedir. Tamam.
Evet.
Vel meniyyu necisun. Tabi meni de Hanifilere göre necistir. O da galizedir. Ama o tabi yecibu gaslu ratbihi ve yuczi'ul ferku fi yapsihi. Tabi insan onunla müptela olduğu için Hanifiler böyle bir kolaylık da sağlamışlar. Diyor yecibu gaslu ratbihi, eğer şeyse ıslak ise yıkan, yıkanması gerekir. Değdiği yerin yıkanması gerekir. Ve yuczi'ul ferku fi yapsihi. Eğer kuruysa onu şey etmek, çıtlamak yeterlidir.
Ferk yapması lazım.
Evet.
Terk yani onu çıtlat, çıtlatmak, şey etmek. Yani ondan öyle şeyle evet çitilemekle yeterlidir.
Çitilemek yani. Kuru kuru çitilemek.
Zaten Şafiilerde meni tahirdir.
Evet. Burada yazmış zaten.
Devam et. Ve izâ asâbel huffe necasetün. E, ayakkabıya necaset isabet ettiğinde, senin ayakkabının altına necaset isabet etti. Laha cirmün, o necasetin de şeyi var. Yani öyle ederi var. Yani bir öyle elle tutulacak bir şeydir. Cirmi var, cissesi var yani. Kerrevsi mesela hayvan pisliği gibi. Feceffe ve kurudu. Kurudu o şeyin şeyde şeyin altında, e, ayakkabının altında. Fedeleke bil ard. Sen de onu yere sür, sür, sürüttün.
Caiz.
Caze.
Caiz.
Caizdir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani o şeydir. Yani problem yok ha.
Evet evet.
Tamam.
Evet.
Yani tahir olmuş oluyor.
Evet.
Yani o da tabi ayakkabı, o ayakkabıyla beraber sahabiler zamanında ayakkabılar beraber namaz kılıyorlar. Fazla çıkartmıyorlardı. Dolayısıyla diyor yani ona bu, bu hafiflik sağlanmış yani.
Bu da frik yapmak.
Ve ratib ve ma la cirme lehu ve izâ asabel huffe. Evet. Ve ratib ve ma la cirme lehu. Yanlış yazmıştı o. Ve ratib olacak. Ve ratib. Tamam, ben dedim niye fetha koymuş? Yanlış koymuş. Tamam.
Evet. Evet.
Yani ve ratbu yani şimdi biz dedik kuru olursa hükmü budur. Tamam.
Evet.
Ee, şey şey olan yani daha ıslak olan yani daha e, kurumayan yani ve mala cirmelehu ya da cirmi olmayan cirmi mesela cirmi vardır ama kuru değildir, ıslaktır. Ve mala cirmelehu cirmi olmayan mesela kel hamri içki gibi anlaşıldı mı? La yeczu fi'len ancak yıkamak gerekir.
Evet.
Yani onda e, caiz olmaz ancak gasil yani yıkanması gerekir. Çünkü eğer ıslaksa zaten sürttüğün zaman yere yine tam temizlenmez. O cirmi olmayan mesela idrar gibi, içki gibi o da cirmi olmadığı için o neyi şey edecek, neyi sileceksin? O zaman onun yıkanması gerekir. Mefhum?
Öyle bu.
Ve seyfu vel miratu. Bak doğrudur burada. Yuktefa bi meshihima fihima. Seyf yani kılıç. Mirat ayna. Yani şey e, necaseti emmeyen. Mesela kılıç gibi. Kılıç demirdendir biliyorsun. Mirat mesela ayna camdır. O şey emmiyor e, necaseti.
Evet.
O yuktefu bi meshihima fihima.
Evet.
O ister ratib olsun ister kuru olsun. Yani ister ıslak olsun ister e, kurumuş olsun. O, o silmek yeterlidir. Yani sildiğin zaman, temizlediğin zaman bir şeyle e, tahir olur. Anladın mı?
Evet. Evet.
Ve izâ asâbetil arda necasetun. Yere bir necaset isabet etse. Bak arda mef'ul necasetun faaldir. Fezehebe eseruha. Yani mesela bir, to bir toprak necis oldu. Sen necaseti orada gördün. Sonra baktın kalmamış orada. Hepsi gitmiş. İzi kalmamış. Cazet salatu aleyha. Orada artık namaz kılabilirsin. Düne teyemmüm ama teyemmüm almazsın. Yani sonuçta teyemmümde biraz daha ihtiyatlı olursun. Ama namaz onun üzerinde kılabilirsin. Demek ki tahar olmuştur. Anladın mı?
Evet.
Ve bevlu ma la yukelu lahmuhu. Tamam. Eti yenmeyenin
İdrarı.
idrarı. Ve bevlül feresi. Atın idrarı. Ve demü semeki. E, balığın kanı. Ve lu'abül bağli vel himari. Katır ve eşeğin salyası. Ve hur'u ma la yukelu lahmuhu minet tuyuri. E, e, eti yenmeyen kuşların pisliği. Eti yenmeyen kuşların pisliği. Bütün bunlar necasetuhu muhaffefetün. Anlaşıldı mı?
Evet.
He? Yani bu bevluda mübteda, bunlar hepsi ona atıf.
Anlaşıldı.
Necasetü ikinci mübteda, muhaffefetün haber, cümle bevlun haberi. Anladın mı?
Ee, Necasetin ikinci müpteda. Evet. Evet.
Yani şimdi orada bitmiyor. Bunlar necasetuhu, bunların necaseti muhaffefetün. Anlaşıldı mı?
Hafif.
O da mübteda, muhaffefetün haber, cümle haber. Bunlar demek bunu muhafife dediğimiz bunlar gibi ya.
Hmm.
Tamam.
Evet.
Yani bunlardan mesela ne kadar insana de, de, değdiği zaman o, o mesela o elbisenin dörtten birisini kapsarsa o zaman namaz olmaz. Yoksa namaz olur.
Evet.
Ve hur'u ma yukelu lahmu minat tuyur. Peki eti yenen kuşların pisliği nasıldır? Tahirün. Zaten o Haniflerde tahirdir.
Hayır.
Yani öyle mesela bazen insan üstüne düşüyor şey olur, bir şey olmaz.
Evet.
Kuşların falan.
Evet.
Anladın mı?
Böyle.
He?
Evet.
İlle deccac. Ancak şey bunlardan şey müstesnadır. Tavuk.
Tavuk.
Vel battal ehli ve kaz. Ehli bat dedi yani evcil. E şimdi e, e, kazların bir kısmı şeydir. O, o şey ona da bat diyorlar.
Yabani.
O şey yabanidir. Yani bu e, bu şey ehli. Ehli yani dedi yani evcil. Yani aslında biz evcillere kaz diyoruz.
Yani evcillerinki
O,
Evet. Ya kim o zaman şeydir.
E?
E, muhaffeftir. He?
Fe necaset, evet, onu söylemiyor. O diyor, diyor deccac vel batıl ehli fe decasetu ma galizet. Anladın mı?
Anladım. Bu olan ki evet.
He?
Anladım.
O, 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 o mefhumu söylemiyor. Herhalde belki onu kastedebilir yani. Evet. Tamam.
Evet.
Yani anlaşılan odur. Şimdi diğerleri zaten dedi tahirdir. Zaten tahirdir diğerleri. Hafife değil.
Evet. Evet.
Zaten diğerleri tahirdir. Ama illa deccac vel battal ehli fe necasetu ma galizetun bulan necaseti galizedir. Valla bu şeydi yani, bu garipti yani ya. Bil icma demiş. İyi.
Evet.
Velhasıl öyle diyor. Ne yapar? Tamam.
Evet.
İyi. Ve izen tada ve izen tadaha aleyhi'l bevlu, eğer e, idrar sıçrarsa bir kişinin üzerine misal usul iber, hani mesela iğne ucu kadar, yani hani öyle yani ufak şeyler, ufak o
Damlalar.
e, damlalar feleyse bir şeyin. Onda bir şey yok. Yani yıkamasına falan gerek yok. Anladın mı?
Evet.
Feleyse bir yani la yumkinu yani. Yani diyor orada zorluk vardır ama Ebu Hanife demiş onun bir şey yok. Anladın mı?
Evet.
Burada duralım mı?
Tamam. Uzunsa duralım baba buradan. İkiye bölelim.
Yani bitirmeyelim çünkü daha devam ediyor. Burada duralım.
Tamam.
İzaletü necaset zaten konu da farklıdır artık burada.
Tamam.
Ama şey bana şey geldi ya, ya garip geldi yani tavuk ve ehli ehli şeyin kazın, yani evcil kazın necasetleri galize galize demesi bu biraz bana şey, ben bütün eti yenenlerin şey olduğunu şey ediyordum.
Evcil, evcil kazın hafif olduğunda.
Yani burada değil, zaten diyor, diyor necistir ve necaseti galizdir.
He, doğru. Durduruyorum.
Velhasıl belki bir görüştür. Burada altta şeyde ihtiyarda demiş bir icmai. Yani icma'la demiş ama bilmiyorum. Ona bakmak lazım.
Tamam.
Tamam. Zaten Şafi, Malikilerde eti yenen hepsinin, sadece kuşlar değil. Hanefilerde kuşlar dedi ya, bunlar istisna etti. Eti yenen her şeyin e, yani ineklerin de koyunların da şeyleri tahirdir ha.
Evet.
Necasetleri.
Evet.
Yani o pislikleri tahirdir.
Evet. Dur.
Burada duruyoruz.